Herkese merhabalar. Ee, Cuma günü klasiği diyelim. Ee, Ekonomi Gazetesi'nde e, Didem Eryar Ünlü ile e, ben Barış Doğru, biliyorsunuz Cuma günleri saat birde e, Ekotube programını yapıyoruz. E, hoş geldiniz. Merhaba Didem.
Merhaba, selam Barış, nasılsın?
İyidir. Ee, yine işte bakalım bu hafta neler olmuş. Bu hafta e, ben şeyden başlayacağım. E, sonra sen bir sen bir ben öyle gideriz.
Tamam, tamamdır.
Ee, komik haberlerimiz de var. Bu hafta biraz şey böyle.
Evet.
<laughs> Şimdi mizah bölümü gibi. Ee, ama ben Pakistan'dan başlıyorum. Yani Pakistan mizah kaldırmayacak bir konu. Ee, Climate Resilient, yani iklim dirençli Pakistan. Ee, biliyorsunuz Pakistan geçtiğimiz yıl herhalde şu ana kadar e, dünyada ülkelerin karşılaştığı en büyük iklim felaketiyle karşılaştı. Ee, yani şöyle biraz rakam verirsek neler oldu Pakistan'da? iki bin yirmi iki Haziran'ında oldu, bir, bir ay falan da sürdü. otuz üç milyon kişi etkilenmiş, bin yedi yüz otuz dokuz kişi ölmüş, sekiz milyon kişi yerinden olmuş, iki milyon ev tamamen kullanılmaz hale gelmiş, binlerce okul, hastane dahil. Ee, gıda güvenliği risk altında olan kişi sayısı şu anda yedi milyonmuş daha önce. Zaten Pakistan zor durumda bu olan bir ülke tabii ki. on dört milyona yükselmiş. Toplam kayıplarında on altı milyar dolar olduğu e, söz ediliyor. E, aslında on altı milyardan başka bir haber daha var. Ona belki zaman kalırsa şey yaparız. Sigortalanan, sigortalanmayan e, alanlar diye. Tabii ki hani yoksul ülkelerde bu fiyatlar, rakamlar daha düşük çıkıyor. Mesela Amerika'da aynı çapta bir şey olduğunda yüz milyar doları buluyor. Tabii çünkü orada her şey daha değerli. E, neyse, climate, e, yani bu Pakistan'ın yaralarının sarılması için aslında uzun zamandır biliyorsun e, birçok yani dur, durulacak gibi değil. COP yirmi yedide de e, anlatmıştık. E, standı, Pakistan'ın standı, e, diğer her stand böyle lay lay lon biraz iken e, Pakistan'ın stand, stand, e, standı yani pavilyonu tamamen aslında bu şey üzerine kuruluydu. Bu iklim felaketi üzerine kuruluydu. Şimdi Cenevre'de bir toplantı, uluslararası toplantı düzenlendi. Birçok ülke katılmış. Ee, on milyar dolarlık bir taahhüt şu anda birikmiş. Ama hani hasar on altı milyar dolar e, e, hesaplanan başka hesaplar da var. E, bence on altı milyar dolarla bu toparlanabilecek bir şey de değil ya. Hani şey olarak hani maddi zararın hesaplanması gibi bir şey. Ama asıl önemli olan burada işte e, C O P yirmi yedide birçok protestocunun dile getirdiği gibi yani bunların sadece hani o zararların giderilmesiyle yetecek bir şey değil. Bunların ayakta kalması lazım. Dış borçları çok yüksek Pakistan'ın. Bu dış borçlarının artık bu tür ülkelerin bir şekilde silinmesi lazım. E, çünkü borçlandırılmış bu ülkeler gerçekten. E, dolayısıyla kendi ayakları üzerinde durmaları çok önemli. E, bir de işte iklim felaketleri e, ardı arkasına ne yazık ki vuruyor. Vurmaya da devam edecek. Bundan da yani e, hani e, keşke desek ki hani ya işte bu son, böyle bir şey yok. Çünkü iklim krizi aslında büyük bir hızla devam ediyor ve emisyonları da azaltmadığımız müddetçe bu şekilde ilerleyecek. Ee, biraz böyle karanlık bir haberle girdim, kusura bakma ama e, sonuçta hayatın gerçekleri, dünyanın gerçekleri bunlar.
Ne yazık ki öyle. Dediğin gibi çok ciddi bir, eee, çok çok büyük sayıda insan hayatını kaybetti. Evler yok oldu, ııı, sistemler, okullar çöktü. Bir de bu sadece, eee, yıkım evet ama bu yıkım bir de uzun vadeli bir yıkım. Çünkü insanların işte sağlık hizmetlerine erişmesini engelliyor, eğitim hayatı darmadağın oluyor okullar yıkılınca. Eee, çocukların eğitim hayatı da
iki nokta altı milyon çocuk e, okuldan ayrılmak zorunda kalmış.
İşte, çok ciddi rakam.
Yani hem yaşam alanları yok olmuş hem okulları yok olmuş. iki nokta altı milyon çocuktan bahsediyoruz. bir milyonu kız çocuğu.
Kesinlikle çok ciddi. Ya, o, a, ülkenin geleceği de yok oluyor aynı zamanda. Dolayısıyla bu konuda bir an önce, eee, eee, harekete geçilmesi çok önemli. Evet, çok karanlık bir tablo <clears throat> dediğin gibi. Şimdi biraz işin komik tarafına bakalım. Aslında içinde bulunduğumuz sistemin ne kadar absürt olduğu, bazen bazı şeyleri niye yapıyoruz diye sorgulamamıza yol açan, e, bir karar. E, C O P yirmi sekiz Birleşmiş Milletler İklim Zirvesi Taraflar Konferansı, e, Dubai'de düzenleniyor, Abu Dhabi'de düzenleniyor. A, pardon, Birleşik Arap Emirlikleri'nde düzenleniyor bu sene.
Düzenleniyor. Birleşik Arap Emirlikleri Dubai kentinde düzenleniyor galiba.
E, Evet, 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 aynen.
Öyle değil mi?
Ee, ve şeyde başkanlığını da bu sene Abu Dhabi Ulusal Petrol Şirketi'nin C E O'su Sultan Abda- <chuckles> Ahmet El Cebar üstleniyor.
Şey, Twitter'da yazıyor çocuklar, e, fıkra bu kadar diye hani.
A, gerçekten öyle.
<laughs>
Şimdi aslına bakarsak Gla-, Glasgow'daki Glasgow C O P yirmi altıya çok ciddi sayıda fosil lobicisi katılmıştı, beş yüz civarında. Geçen sene bu sayı bayağı da bir arttı. Sen de söylemiştin, e, oradan. E, bu sene artık resmen müzakereleri baltalamak için açık sezon diyorlar C O P yirmi sekize. E,
Lobi, lobi faaliyetlerine gerek kalmamış, onu söylüyorlar.
gerek kalmadı, evet. Resmen bir petrol şirketi C E O'su ve bu petrol şirketi de en büyük şirketi Arap, Birleşik Arap Emirlikleri'nin ADNOC petrol üretimi konusunda dünyanın da en büyük on ikinci petrol şirketi konumundaymış.
Evet, bu çok acayip bir şey.
Bilmiyorum nasıl olacak. Tabii ki çok ciddi bir şekilde tepki var. Hemen ş-, görevinden ist-, yani C E O'luk görevinden istifa etsin diyorlar ama yani etse ne olur, etmese ne olur sonuç itibariyle. Evet, Birleşik Arap Emirlikleri çok ciddi bir yenilenebilir enerji yatırımı da yaptı. Son on yılda temiz enerjilere elli milyar dolar yatırım yaptı. Ama yani gerçekten
Ama yani sembolik düzeyde de olsa e, Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu konuda başka bir e, uzmanı, e, bu başka bir e, hani bu konuyu yönetecek başka bir elemanı yok mu yani?
Tabii ki. Yok mu yani? İşte evet, zaten olay bu.
Onu söylüyorum yani.
Yani yapıyoruz, açık açık da yapıyoruz yani gibi bir durum oluyor biraz.
Yani bu bence biraz şey gibi yani biz sizi zaten iplemiyoruz e, gibi bir, ben öyle ben öyle anlıyorum yani.
<chuckles> Çok doğru, aynen öyle.
<chuckles> Yani o anlama geliyor. Çünkü e, ne diyeyim hani e, ben hani halkla ilişkilerde şimdi doktora yapıyorum. Yani insan nazik, nezaketen şey yapar yani. Ya bizim hani e, Amerika'da okuyan bir arka şey vardı, çocuk vardı, onu getirelim.
Aynen öyle.
Yenilenebilir enerji, hani onu şey yapsın falan. İnsan böyle yapar. Nezaket icabı böyle yapılır. Nazik e, ülkeler ve insanlar böyle yaparlar. Bunu yapmıyorlar. E, <chuckles> önümüzdeki süreçte göreceğiz bunu.
Durum hadsizce, durum hadsizce. Evet, gerçekten açık ve net.
Evet.
Çok da umurumuzda değilsiniz. Bu arada COP, COP otuza da, e, Da Silva ev sahipliği yapmayı teklif etmiş.
Evet, evet. Lula yani Brezilya, Brezilya COP otuzu e, resmen başvurmuş galiba.
Bakalım onu göreceğiz. Aynen, evet. Evet.
Zaten e, şey yapılıyordu. Büyük ihtimalle de alacağını tahmin ediyorum. Çünkü Brezilya'nın dönüşü önemli.
Evet, evet. Amazon'daki
Belki küçük bir parantez. E, bu yeni e, Çevre Bakanı da e, Silva. Birbirlerinin adları çok benziyor.
Evet, evet.
E, Lula'nın da adında bir Silva var çünkü. Lula da Silva galiba. Yani böyle bir e, ha.
Vieira.
Şimdi ama bu da Silva.
Vieira.
E, bir kadın galiba. Kadın Çevre Bakanı'nı atadı tekrar. Daha önceki dönemlerde Lula Başkan olduğunda da e, görevdeymiş. E, o hızla aslında süreci e, geri döndüreceklerini anlatıyor.
Hı hı.
E, ve hem tahribatı e, hem de e, bu süreci hızla geri döndürmeye çalıştıklarını. E, ben hani e, Mısır'dan da ilk Lula Mısır'a da gelmişti e, COP yirmi yedi. Orada da anlatmaya, söylemeye çalışmıştım. Önemli bence. Yani bu, bu ülkelerdeki bu önemli, bu değişiklikler çok önemli. Brezilya burada büyük bir yer tutuyor. Hani hem Amazon ormanlarına ev sahipliği yapması dolayısıyla hani bu coğrafi bir şey var. Hem büyük bir nüfus hem e, Latin Amerika'nın, Güney Amerika'nın e, işte herhalde lider ülkesi hem ekonomik e, büyüklüğüyle hem insan nüfusuyla e, Arjantin'le birlikte ama Arjantin'den biraz farklı. E, daha aslında iktisadi olarak e, daha gelişkin diyelim e, sanayisi. E, dolayısıyla e, Brezilya'daki olacak değişiklikler çok önemli. E, başka ülkelerde de yani dünyadaki bazı gelişmeler biraz böyle ülkelerdeki değişimlerle olacak gibi.
Kesin.
Dolayısıyla e, önemli buluyorum bunu. Brezilya e, da bu konuda birçok e, geçen haftalarda haber çıktı. E, bir de biliyorsunuz onu geçen hafta söylemedik herhalde. Bolsonaristler e, şeyi bastılar. E, kamu binalarını, e, meclis denilemez de o yüksek bir, bir e, yani yine kamu yönetiminin yapıldığı alanları bastılar.
Evet.
Aynı Trump taraftarları gibi. E, yani seçim sonuçlarını da kabul etmeyen e, enteresan bir e, grup var orada da.
Aynen.
Neyse sonuçta e, galiba bir şekilde e, asayiş sağlandı. E, yani Brezilya'nın da geri döndüğünün işaretlerini görüyoruz. COP otuzda da inşallah Brezilya e, bu işi almış olacak.
Evet, Marina Silva, pardon ben Dışişleri Bakanı şey yaptım, Marina Silva Çevre Bakanı.
Çok fazla Silva var. Yani ben de o yüzden.
Evet, evet, aynen. Aynen. Evet.
Onlar çünkü belli sayıda isim kullanıyor ya, İspanyollar sürekli babalarının isimlerini aldıkları için e, genelde hep aynı isimlerle dolu e, şeyler oluyor.
Evet, evet.
O yüzden de lakap kullanıyorlar. Lula gibi işte.
Evet, aynen. Evet, sende mi top, ben mi devam edeyim? Sende.
Sen, sen ben fark etmez.
Buyurun. Ben.
Şey, ben bunun hemen arkasına, Pakistan'ın arkasına aslında e, söylemeyi düşündüğüm bir haber var. Bu e, dünyanın büyük, en büyük e, reasürans şirketlerinden, yani sigortaları sigorta eden aslında.
Hı hı.
Ve bunlar aynı zamanda tabii bu şirketler e, dünyanın en büyük finans şirketleri oluyor. Münih Re'nin raporu açıklandı. Sen görmüşsündür herhalde onu.
Hı hı. Hı hı.
E, iki bin yirmi ikide iki yüz yetmiş milyar dolara mal olmuş aşırı iklim aşırı iklim olaylarının e, sebep olduğu felaketler.
Maliyeti.
E, bunun da e, yüz yirmi milyar doları e, galiba, e, bir dakika, iki yüz yetmiş milyar toplam, e, ama yüz yirmi, yüz yirmi milyar doları sigortalı altında galiba. Yani böyle bir fark var arada. Şimdi bu artık hani buna şey, yani sigorta gap diyorlar, işte insurance gap diyorlar galiba. Sigortalanan mallarla e, ne kadarı sigortalı, yani kaybı, kaybın ne kadarı sigortalı gibi. E, bu e, raporda e, neredeyse yarı yarıya falan gibiydi. E, ama daha çok e, gelişmiş ülkelerde tabii ki. E, Amerika için vermiş rakamları, Avustralya için vermiş.
Hı hı.
E, Pakistan'da mesela sıfır gibi bir şey e, rakam.
Tabii.
Yani hiçbir, hiçbir kuruşu da sigortalı değil tabii ki normal olarak.
Tabii, aynen.
E, ülkenin gelişkinliğine e, bağlı olarak. Dolayısıyla burada tabii büyük bir işte aslında ne denir ona, sigortalansa bunlar, e, yani o sigorta şirketi de batabilir yani. Bir de öyle de bir şey var. E, nasıl?
Çok ciddi bir sorun aslında zaten.
Dolayısıyla sigorta risk primleri artıyor. E, bunu da e, söylüyorlar. E, ya da bazı yerlerde başlamışlar buna, e, sigortalamamaya. E, bu da başka bir e, tarafa doğru gidiyor. E, Yani insan diyor nasıl sigortalamazsınız ama bir yandan da düşünüyor yani e, çok büyük risk alanlarında ya çok büyük primler, sigorta primleri alacak e, ya da sigortalamayacak çünkü karşılaması gerçekten zor.
Kesinlikle.
Bunlar ancak yani böyle özel şirketlerin de kamu belki işbirlikleriyle olabilecek şeyler. E, buna benzer girişimler de aslında şey öncesinde çok konuşuldu. COP yirmi yedi öncesinde. Hani bunu sigortalama, e, iklim felaketlerini sigortalama, e, bir tür finansal sisteme dahil etme. Yani kamu nasıl ülkelerde yapılıyor, kamu özel işbirlikleri, uluslararası düzeyde de bu yapılabilir mi gibi. E, bu da enteresan bir öneriydi. E, bir gelişme o, e, duymadım ondan sonra ama e, bunu, bunu daha çok konuşacağız, onu söyleyeyim. E, bu sigortalanan yani veya işte ne kadarı sigortalı bu felaketlerin, her felaketten sonra bunu da konuşacağımızı düşünüyorum açıkçası.
Kesinlikle ama dediğin gibi bu uluslararası boyutta yönetilen bir süreç olması, eee, çok önemli. Çünkü o kadar öngörülemez riskler ve sonuçları o kadar büyük felaketlere yol açıyor ki bu sigorta şirketlerinin de artık ötesine geçen bir durum. Zor bir durum yani sonuç itibariyle yönetim.
Evet, evet. Yani bunların birlikte hani bir yönetişimle, uluslararası küresel bir yönetişimle ele alınması lazım.
Evet, aynen.
Yani e, çünkü gerçekten bazı şimdi Tuvalu kendini sigortalamak istese bir sigorta şirketi sigortalayacak mı yani?
Kesinlikle.
Ben hani uzun vadede e, diyelim.
Aynen öyle.
E, yani yapamaz e, sonuçta. Bu tür şeyleri başka türlü mekanizmalarla e, düşünmek lazım. Tabii sigorta şirketleri de bunun bir parçası ama onların da zaten çok biliyorsun dünyada bu konularla en ilk ilgilenen şirketler aslında sigorta şirketleri. İklim kriziyle.
Evet.
E, bayağı iklim baş ekonomisti var. Birçok şeyin. E, büyük bir ekipleri var yani. Çünkü doğrudan e, işlerinin bir parçası haline geldi.
Eee, şirketlerin karşısındaki en büyük riskin iklim krizinin sonuçları olduğu da ortaya kondu. Bu da aslında tabii ki sigorta şirketlerinin bu süreçteki rolünü ne kadar arttığını ortaya koyuyor. Eee, ben bir araştırmadan bahsetmek istiyorum. Eee, C R E A'nın Temiz Hava Araştırma Merkezi'nin açıkladığı bir rapor var, görmüşsündür. Hafta iki gün falan oldu herhalde. Avrupa Birliği'nin, eee, Rus deniz petrolüne yönelik yasağının Rusya üzerindeki etkilerini incelemiş ve gerçekten Rusya'ya ciddi bir darbe vuruyor bu yasak. Eee, şöyle rakamlar, yani Avrupa Birliği'nin ham petrol ithalatını yasaklaması ve petrol fiyatlarını sınırlaması Ru-, Rusya'ya tahmini olarak günde yüz altmış milyon euroya mal oluyor. Bu rakamın beş Şubat'a kadar uygulanacak ek tedbirlerle günde iki yüz seksen milyon euroya çıkması bekleniyor. Bu da aslında Rusya'nın tabii ki savaş gelirlerine önemli bir darbe anlamına geliyor. Sonuç itibariyle bence Avrupa Birliği'nden gelen sıra dışı bir tokat ve, e, Etkileri de Rusya için gayet
Evet ama Rusya burada tabii başka, e, çıkış yolları arıyor.
Başka taraflardan tabii ki aynen öyle. O her her zaman Aynen öyle.
Mesela Türkiye bunlardan biri. <chuckles> Yani hani <laughs> Öyle.
Oraya hiç girmeyelim. <chuckles> Kesinlikle öyle. Tabii ki. Tabii.
Yani hayır bu, şey olarak görülüyor yani sonuçta şey önerileri hani Türkiye'yi doğal gaz üssü yapacağız gibi hani biliyorsun.
Ne yazık. Aynen, aynen.
E, bunların arkasında hani tabii Rusya bizi çok hani, e, seviyordur belki de, e, çok sevdiğinden değil bunlar. <chuckles>
<chuckles>
Dolayısıyla, e, bu tür, e, teklifler çok, e, gelebilir. E, Rusya'nın, e, parası, e, kullanamadığı, e, kaynaklar da başka başka yerlerden, e, dışarı çıkmaya çalışıyor. E, Avrupa Birliği bu konuda sıkıştırdı aslında, e, Rusya'yı.
Evet, kararlı duruyor ve
Evet. E, yani bu hani Avrupa Birliği'nin, Avrupa'nın, e, fosil yakıtlardan kopuşunu hani kısa vadede belki bir hani hızlı bir hani kömür, doğalgaz hani böyle nereden bulacağız gibi bir şey oldu.
Bir panik yaşandı, aynen.
Ama bence aslında tam tersi etki yaratıyor. Yani bu kadar büyük bir bağımlılığı olduğunu yurt, sokaktaki insan Rus doğal, yani doğal genel olarak doğalgaza ama zaten kendi doğalgazları olmadığı için Rus doğalgazına bağlı olduklarını e, kamuoyu ancak fark etti aslında.
Kesinlikle.
E, bu hani öyle kalemlerin içinde bir şey gibi sadece uzmanların bildiği bir şeymiş. E, ama hızla bence ondan kurtulma artık hamlesi yapılıyor. E, Türk, evet, hani Avrupa'da hızlı bir yenilenebilir enerji ve enerji verimliliği. E, özellikle de ısı pompalarında çok büyük yani e, artış değil mi?
Evet.
Onunla ilgili birçok haber geliyor.
Evet, evet, kesinlikle.
Hemen hemen zorunlu hale geliyor galiba. E, bütün e, binalara merkezi ısıtma, yani mahalle ısıtması gibi district heating konusu zaten çok şeydi. E, o hızlanıyor. E, rüzgar enerjisinde zaten bu deniz offshore, çünkü kendi karasal alanları neredeyse e, o alanda bitti gibi.
Hazır.
E, yani e, korunan alanlar dışında, e, korunan alanları da yapamıyorlar zaten, yapmıyorlar. Onun için e, şimdi e, özellikle Danimarka'nın, e, Hollanda'nın e, bu deniz e, üstü, deniz offshore e, rüzgar enerjisi yatırımları büyüyor. E, yani orada hızlı bir dönüşüm dönüşüm geliyoruz. Bence daha da hızlanacak gibi bana geliyor.
Kesinlikle, evet. Bu arada, eee, E S G yatırımları, tahvilleri geçen programlarda Amerika'da ciddi ölçüde düştüğünden bahsetmiştik hatırlıyorsan.
Evet.
Eee, Barclays bir açıklama yapmış. O da, eee, iki bin yirmi üçte yüzde otuz artacağını söylemiş çevresel, sosyal ve yönetişim hedefli şirket tahvillerinin.
O zaten bir e, şeydi galiba Didem. Hani bir grubun değil mi?
O biraz Amerika'ya yönelik çok böyle evet, şey, eee, bir şeydi.
Evet. Tümünü kapsayan bir şey değildi galiba. Yani çünkü çok mantıklı gelmiyor yani hani.
Değildi, evet. Zaten Evet, evet.
Kriz dolayısıyla tabii ki bir e, duraksama şey olur ama çok büyük bir düşüş.
Bütün yatırımlarda olduğu gibi hepsinde.
Çünkü nereye akacak? Yani sonuçta hani oradan yani akacağı yer düşünüyorsun.
Aynen, aynen öyle.
Çok öyle fazla e, bir yer yok. E, o yüzden hani büyük bir düşüş.
Kesinlikle.
Artıştan hani azaltım olabilir belki.
Evet, <chuckles> aynen öyle.
Bu da böyle. Eee, bir diğer haber, eee, Murat Kurum'un haberi.
Evet, evet.
Eee
O enteresan bir haber. Ben daha yeni gördüm. Ee, hani aslında bizim arkadaşlar haberini yapmış galiba ama.
Evet, evet, sizin sitede gördüm ben de. Elverişsiz otuz milyon metrekare hazine arasında tarıma elverişsiz rüzgar ve güneş enerjisi santralleri kurulacak. Bu da aslında olumlu bir haber. Twitter hesabında duyurmuş.
Evet, Twitter'dan gelmiş. Yani şey, resmi, bir bakanlığın resmi açıklaması yok.
Evet.
Bakan Kurum'un, e, re-, normal Twitter hesabından geldi.
Değil, evet.
Ben orada gördüm. Dün akşam, e, sanırım gördüm. Ama bu arada haber yapmış arkadaşlar ama o tweet üzerinden galiba. Yani elde fazla başka veri yok. İlginç bir şey. Bence bu, ben buna da biraz şaşırıyorum.
Yok, evet.
Yani bunlar tweetle hani duyurulacak şeyler mi? Hani şimdi nasıl olacağını ben çok merak ettim. Bu nasıl yapılacak? Hangi mekanizmayla yapılacak? Bu hani, e, nerede yapılacak?
Nerede yapılacak? Evet, aynen.
Yani e, buna benzer biliyorsun, e, Kılıçdaroğlu'nun da aslında Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P Genel Başkanı hani Urfa için, e, arazilerin hani, e, tarıma, e, müsait olmayan arazilerin güneşe açılması ile ilgili bir daha önce şeyi vardı.
Nerelerde?
E, gayet tabii mantıklı bu. E, yani hazine arazilerinin bu konuda kullanılması ama bunların yani Türkiye'de işte biraz hani buna güvenmekte insan zorlanıyor şey açısından.
Aynen.
E, yani çünkü hani kömür için, e, berbat bir linyit kömürü için, e, orman kazıldığı için bu ülkede.
Kesinlikle.
E, şimdi hani insan, e, hani oraları şimdi kazıp güneş enerjisine çeviriyoruz demezler inşallah.
Hangi tarım?
Yani o, o tür şeylere tarım arazisi değil, o, orman arazisi de değildir inşallah.
Olabilir, evet, aynen.
Ya bilmiyorum şimdi ben hani bazı şüpheleri dile getirmek zorundayız. E, ama güzel tabii. Yani normal, e, çok aslında bu konuya uygun, e, arazi olduğu, e, biliniyor. Zaten şöyle söyleyelim. Zaten güneş enerjisi ve veya rüzgar enerjisinin tarım arazilerinin yapılması zaten yasak. Normal koşullar altında.
Evet. Tabii ki.
E, ama tabii, e, hala, e, çatılarımız dururken, e, şimdi çünkü bu hani öyle, özellikle güneş için söylüyorum. Hani güneşi kentlerde, e, üreti, yani tüketildiği yerde üretmek, e, hala çok anlamlı. İlk önce onları bir tamamlasak da ondan sonra hani, e, atıl arazilere geçsek diye de düşünmüyor değilim.
Çok doğru.
Çünkü, e, uzakta üretilip getirilen enerji zaten, e, yüzde yirmi beş, yüzde otuz hep kaybı vardır.
Çok doğru. Kayboluyor. Aynen.
Normal olarak taşıma dolayısıyla. Dolayısıyla ilk önce bunları çözmeden, yani bunları bitirelim ki, e, şimdi ama biz daha çatılarda çok gerideyiz. Çok çok yani hani şimdi şöyle bir evinizin çatısı, yani üst katlara çıkın bakın yüksek bir yere.
Kesinlikle. Hiç
Kaç tane evin, kaç tane fabrikanın çatısında bu güneş enerji sistemini göreceksiniz. İlk önce onlar bitmemiş. Hani, e, ama yine de tabii ki, e, söz olarak arkasında bence durulur.
Kesinlikle.
Güzel, e, bravo.
Şöyle, şöyle Şöyle demişler, eee, yirmi bin megawatt yenilenebilir enerji üretimi sağlanacakmış. Plan buymuş. Eee, buradan yararlanabilecek olanlar da mesken ve aydınlatma abone grubunda yer alanlar hariç, kendi ihtiyaç duydukları elektriği ümet üretmek amacıyla maden veya jeotermal işletme ruhsat sahipleri, sanayiciler, komu kamu ve özel hizmetler sektöründe yer alanlar kullanabilecekmiş. Proje kapsamında bu ay içinde yenilenebilir ene enerji kaynaklarına dayalı lisanssız elektrik üretimine uygun ilk etapta kırk bir ilde yüz altmış milyon metrekare taşınmaz ilana çıkarılmış ve yayınlanmış bu sitesinde Emlak, Milli Emlak nokta com'de.
Öyle mi? Ha.
Evet. İkinci etapta ise nisan itibariyle yüz kırk milyon metrekare hazine taşınmazı ilana çıkarılacakmış. Enteresan, bakmak lazım siteye.
Çok ilginç bir gelişme yani.
Evet.
Biz demek ki doğru düzgün bu konuda demek yeterince haberimiz yok.
<unintelligible>
Ben de haberi de görmemiştim daha.
Evet.
Ben sadece tweet'i görmüştüm.
Evet, ona bir bakmak lazım.
Evet.
Neredeymiş, neymiş.
E, yirmi gigawatt'tan bahsediyor sonuçta. yirmi bin megawatt dediği yirmi gigawatt.
Evet. Evet.
Şu anda güneş on bir doksan dokuz o, o civarda.
Evet, evet, çok ciddi bir oran.
Yani iki katı neredeyse bir şu andaki potansiyeli iki katı kadar bir şeyden.
Aynen.
Çok büyük bir rakamdan bahsediyor.
Aynen.
Ee, tabii hani ne kadar zaman içinde falan hani onları hani, çünkü bunları söyleyince yapılmıyor bunlar. Ee, bunlar yapılacak, yatırım yapılacak.
Tabii, tabii.
<chuckles>
<chuckles> Kesinlikle.
Şöyle, keşke öyle işlese hayat, hani söyleyince kurulan sistemler olsa bunlar.
Kesinlikle.
E, gerçi güneş enerjisi bildiğiniz gibi en kolay kurulan sistem. Yani en hızlı. Yani parasını verdiğiniz zaman, e, sistemler geldiği zaman devasa bir sistemi birkaç ayda kurabilirsiniz.
Evet.
E, böyle nükleer santral gibi on yıl sürmüyor. Ya da termik santral gibi yine beş on yıl sürmüyor. E, o gerçekten o büyük avantaj. Rüzgardan da daha kolay. Rüzgarın direklerinin, e, dikilmesi de aslında çok kolay bir şey değil. Ama güneş çok, e, yani portatif neredeyse diyebileceğimiz kolay bir sistem. E, dolayısıyla, e, inşallah hani hızlı bir şey yaşa-, yaşarız bu süreci ve biz de aktarırız.
Evet, kesinlikle öyle. Eee, bir üç dakikamız var.
Zamanımız kaldı mı? Tamam. Var mı sende haber? Ya vardır da.
Bu İZODER'in <chuckles> İZODER'in açıkladığı bir mesaj var. Onu söyleyebilirim. Enerji Verimliliği Haftası nedeniyle. Eee, Türkiye'nin tabii ki en büyük, eee, emisyon, tüm dünyada olduğu gibi emisyon kaynaklarından biri, eee, binalar, yalıtımsız binalar yüzünden özellikle çok ciddi bir, eee, enerji kaybı yaşıyoruz. Hem enerji hem para hem, eee, enerji. Eee, şöyle demiş Eruslu, ııı, yaklaşık yılda on iki milyar dolara havayı ısıtıyoruz. Yalıtımsız binalar yüzünden.
Güzel söylemiş.
Güzel söylemiş. Eee, oysa ısı yalıtımlı binalar enerji giderlerini yüzde elli düşürerek, eee, çok ciddi bir katkı sağlıyor. Eee, ve bu sayede de ülkemizin toplam enerji faturasını yaklaşık yüzde on beş düşürmek mümkün olur demiş.
Türkiye'de toplam enerjinin yüzde otuz biri binalarda tüketiliyor. Bu aslında ki dünya ortalaması da böyle aşağı yukarı, değil mi bildiğim kadarıyla yüzde otuz civarı.
Evet, evet. Fazla, çok büyük bir fark yok yani.
Yok, evet. Bu enerjinin yüzde sekseni kışın ısınma, yazın soğutma için kullanılıyor. Eee
Aydınlatma işte o geri kalan kısımda herhalde.
O Sekseni kışın, evet, yüzde yirmi de aydınlatma için büyük ihtimal. Yani sonuç itibariyle bu konuda ciddi bir şekilde evet, yalıtım konusu önemli.
O zaman ben de ha, söyle. Evet, evet.
Hem ticari açık hem enerji faturası.
Yani şimdi zaten her, her şeyi yani madem ki hani iklim değişikliğine dirençli, iklim değişikliğine mücadele eden bir e, hani politika konuşuyoruz. Onları konuşuyoruz aslında. Hem ekonomi politikalarını hem toplumsal politikaları. Dolayısıyla bunların hepsini birlikte düşünmek zaten gerekiyor. Yani e, hani bir tanesi birinden genelde insanlar çok öyle. Ya o çok önemli değil. Mutlaka yalıtım. Ya hayır, yalıtım da önemli, yenilenebilir enerji de önemli.
Tabii, tabii. Evet.
İklim dirençli işte ulaşım, toplu ulaşım da önemli. Bunların hepsini birlikte yaparsak zaten ancak e, hani öyle bir durumdayız ki bunların kümülatif toplamı ancak zaten bizi iklim değişikliğiyle e, doğru düzgün mücadele edebilen ve e, baş edebilen e, bir hale getirebilir. O da belki diyoruz. Yani o kadar kolay bir şeyden bahsetmiyoruz. E, son haber olarak e, bir de kuraklık haberi, e, Marmara ve Ege'de, İç Ege'de özellikle kuraklık riski kritik seviyelere çıkmış.
Kesinlikle.
E, yağışların son üç ay yağışları uzun yıl verilerine göre yüzde kırk nokta altı, geçen yıla göre yüzde otuz bir azalma göstermiş. E, en fazla bütün bölgelerde e, aslında e, kuraklık hissediliyor ama en fazla Marmara ve İç Ege'de. E, İstanbul özellikle bu konuda korkunç e, durumda olduğunu söyleyebilirim. E, hemen hemen birinci sırada İstanbul yüzde elli bir nokta sekiz azalmış gözüküyor. Biliyorsun e, geçen günlerde doluluk oranlarını da verdiler barajların.
Evet, evet.
Bunlar zaten her zaman da bakılabiliyor. yüzde otuz seviyesi.
Biz de bahsetmiştik geçen hafta.
Biz bahsettik.
Evet, kırklar otuzlardaydı.
Tekrar tekrar bahsedelim. Çünkü bu yaz bu, bu, bu çok tehlikeli bir durum.
Evet.
Yani bu ayda yüzde otuz seviyeleri yazın sıfır seviyesi demektir.
Korkunç.
Ne yazık ki. Onun için buna ilgili, yani buna yazın önlem alamazsınız. Buna baharda da önlem alamazsınız. Buna bugünden ne yapılması gerekiyorsa e, şimdiden yapılması gerekir. Bu konuda yetkilileri, herkesi de uyaralım.
Kesinlikle. Kurak günler bizi bekliyor, orası kesin. Evet, bu haftalık bu kadar sanırım.
Görüşmek üzere diyorum. E, herkese iyi hafta sonları diliyorum.
Görüşmek Herkese iyi hafta sonları. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.